Hanımlar beyler, sevgili YouTube oyun kaptanına hoş geldiniz. Umarım afiyettesinizdir, keyifler yerindedir. Her şey sıfırdan serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkamızda yoğun bir farm ayını bıraktıktan sonra DC Premium kırdık ve bundan sonra farmlarımızı DC Premium'la yapmış olacağız. Uzun zamandır kanalımızın açık olduğundan belli sürekli farm yapılmasını isteyen slotlardan birindeyim efendim şu anda. Bu videomuzda 3 saat boyunca kesintisiz olarak Centaur farm yapmış olacağız. Çarımızda ne item var diye soracak olursanız 1 GB dizdiğimiz en ideal, en kral, en ucuz farm çarına sahibiz. Elimizde 120 ataklık artı 6 Lash Breaker'ımız var. MP Recovery, artı 8 Paper setimiz ve Old takı setlerimiz var. Slot hakkında bilgi verecek olursam da açıkçası <laughs> Centaur'ların levelini tam olarak bilmiyorum şu anda. Çünkü normalde oyunun orijinal Centaur'ları bu gördükleriniz değil. Çok eskiden kesilmesi gerçekten zor moblardı bunlar. Sonradan levelinin HP'sinin düşürmesiyle tek at, yani bildiğiniz tek atacak kıvamdayız şu anda. Bunun nedenine gelecek olursak tahminimce master açmak için mavi kalp istiyor bizlerden, Centaur kalbi. O yüzden kesilmesini kolaylaştırdılar diyebilirim. Şu anda MS drop olacak mı olmayacak mı onu da bilmiyorum. Videomuzda sizlerle birlikte göreceğiz. Aynı zamanda eski farm tecrübelerime de dayanarak bu slot eBay Shard, Boost, Best tarzı itemler, aynı zamanda bir emlikte coins attığını biliyorum. Daha fazla uzatmadan çayınızı kahvenizi yapın ve hızlandırılmış güzel bir şekilde editlenmiş kesme sahnelerimizle birlikte sizlere baş başa bırakacağım. Eğer ki bu hazırlamış olacağımız videoyu beğenirseniz ve bizi takip etmek isterseniz videomuza like atmayı ve kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayınız. Keyifli izlemeler dilerim efendim.
I don't know who you are, you are, you are, you are. You got letters sprinkled all over your body. If I join up the dots, it makes me feel naughty. I feel like I shouldn't touch. You got a no touching sign. I feel like I shouldn't run. You're blocking the exit with your life. You're blocking the exit with your life. Touching sign. Yeah. Oh. Ooh. You're blocking the exit with your life. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me.
I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. Let's free fall. Let's free fall. Let's free fall. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. Let's free fall. Let's free fall. Let's free fall. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall.
So cliche, I see the sparks you throw my way. I know your name is written on everyone's mind. Your
Slot hakkında konuşmaya geçmeden önce sponsorumuz olan Yeşilyurt Game'in yapmış olduğu bir çekilişten bahsetmek istiyorum sizlere. Yeşilyurt Game'in kendi Instagram sayfasında bulunan linki aşağıya yorum kısmına bırakıyorum. Tıklayarak direkt posta gidebilirsiniz. 155 kişiye tamı tamına 4800-5000 TL değerinde çekiliş yapılacak. Kesinlikle katılın arkadaşlar. Benim cebime giren çıkan bir para olmayacak. Sizler için diyorum. Yani böyle çekilişler gördüğünüz zaman gerçekten bu fırsatları değerlendirin. Bana çıkmaz demeyin. Ufak tefek katılma şartları var tabii ki de. Birinci linke tıkladığınız zaman zaten göreceksiniz. Postu beğenin, sayfayı takip edin tarzında öyle çok ahım şahım gerektirmeyen bir şeyler, ekstrası yok yani. Ek olarak ikinci linke de tıkladığınız zaman Yeşilyurtgame'e üye oluyorsunuz arkadaşlar. Benim aracılığım olmuş oluyor. Benim sizlere referans olmamı sağlıyorsunuz. Aynı zamanda çekiliş postunun altına, yani yorum kısmına oyun kaptanı yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Herkesin benden gelmiş olduğunuzu görmesini isterim yani sonuçta. Gerçekten çok memnun olurum. Sevgili dostlarım, 3 saatin ardından tekrardan merhabalar. Açıkçası slot biraz beni hayal kırıklığına uğrattı. Hani elle tutulur bir emlik altın veya boost best şart hiçbir şey atmadı. Diğer yandan 3 saatte 4.5 M nakit para birikti. Gerçekten kaliteli çöp atmakta ama attığı çöpleri de çok seyrek zor atıyor. En güzel yanına gelecek olursak master açmaya yarayan dediğimiz gibi Centaur kalpleri atmaktadır. Eğer ki boşta bir çarınız ve bilgisayarınız varsa hemen şu ilerimizde bulunan görev NPC'sinin oraya bir pazar kurarak Centaur kalplerini 200-300K civarına satabilirsiniz ki yani bunları farmdan elde ettiğimiz nakit paranın üstüne eklemeyi doğru bulmuyorum ben. Yani clickbait dediğimiz tarza girmiş oluyor böyle şeyler. O yüzden Centaur kalplerini dahil etmeyeceğim. Çıkan itemlerimiz ve nakit paramızı inventörde görüyorsunuz zaten. Görev itemlerini saymazsak eğer slottan gerçekten hiçbir şey alamadım. Hatta çok az mana potu masrafımızı çıktığımız zaman da saatte 1M gibi bir para bırakıyor Centaur diyebiliriz. Yapmaya değer mi? <laughs> Yani şu anki drop farmlarıyla tabii ki de değmez. Belki 10 saat 20 saat Centaur farm yapılırsa belki dediğimiz gibi 1 emlik altınlardan Boost Best, eBay Shard tarzı int class itemler atabilir. Ama onun dışında sonuç olarak Centaur farmına da kanalımızda bir yer vermiş olalım ve eğer ki aklınızda merak ettiğiniz bir slot varsa lütfen yorumlarda yazmayı belirtmeyi unutmayınız ki belki bir sonraki videomuzda farm slotunu sen seçmiş olacaksın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek oyun kaptanından hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
It's uneasy. I wouldn't have it another way. There's no other way. Yeah. When it hurts like this. When it hurts like this.